Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Market'e geldik ve Tarım Kredi Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimlerin bazıları on üç Eylül'e kadar geçerli olacak. Bazıları ise yirmi Eylül'e kadar geçerli olacak. Eğer internetten broşürleri bulabilirsem videoyu ekleyeceğim. Ona göre tarihlerine bakabilirsiniz. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Aynes markasının bir litrelik meyve suları var. Mesela şöyle karışık olanları yirmi dört doksan inmiş. Bir de şöyle vişne nektarları var. Bunlar da bir litrelik ve bunların da fiyatı yirmi dört lira doksan kuruş inmiş. Çaylara baktığımız zaman burada Tarım Kredi markasının demlik poşet çayları var. İçerisinde kırk sekiz adet varmış. Fiyatları da otuz iki lira doksan kuruşa inmiş. Hemen şöyle aşağı tarafta da Filiz çay var indirimde olan. Bunlar da yine Tarım Kredi markasının ve bir kilogramlık. Fiyatları da yüz on dört lira doksan kuruşa inmiş. Ve Kocatepe markasının Türk kahveleri de indirimde. Gördüğünüz gibi bunlar da yüz gramlık kahveler. Fiyatları da yirmi dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada ise Pakmaya markasının puding çeşitleri var. Şöyle çilekli, çikolatalı, kakaolu, bitter ve muzlu. Hepsinin de fiyatı on sekiz lira elli kuruşa inmiş. Sütlerdeki indirim ve kampanya hala devam ediyor. Tarım Kredi markasının veya Aynes markasının bir litrelik süt alanlara Aynes markasının iki yüz mililitre küçük sütleri hediye. Şöyle aşağıda gördüğünüz gibi. Ama tarihlerine dikkat edin, tarihleri yakın olmuş oluyor. Şöyle bakalım, yarım yağlı sütün fiyatı yirmi bir lira elli kuruşa inmiş. Gördüğünüz gibi bu da kampanya yazısı. Yağlı sütün fiyatı da yirmi dört lira doksan kuruşa inmiş. Kahvaltılık gevreklerdeki indirimlere de bakalım. Kellogg's markasının Coco Pops topları indirime girmiş. Şöyle bunlar da dört yüz elli gram. Fiyatı elli dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada da Tarım Kredi markasının gevrekleri var. Hem sade hem çikolatalı. Bu kaç grammış? Bu da dört yüz elli gram. Fiyatı da kırk iki lira doksan kuruşa inmiş. Sütaş markasının meyveli yoğurtları da indirime girmiş. Bu şekilde. Fiyatları da dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Zeytinlerde ise Tarım Kredi markasının bir zeytin çeşidi indirimde. Şöyle bir kilogramlık yağlı salamura siyah zeytin. Large ve medium boyunda. Fiyatı da yüz seksen dokuz liraya inmiş. Şimdi de temizlik ve bakım ürünlerine geçelim. Burada Elis markasının güzellik sabunları var. İçerisinde de dört adet var. Fiyatları da on dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Verenax markasının renkliler için olan çamaşır deterjanları da indirimde. Gördüğünüz gibi bunlar da sekiz kilogrammış. Fiyatları da yüz otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş.
Elis markasının bulaşık makinesi tabletleri de indirime girmiş. Şöyle bunların içerisinde de otuz üç adet var. Fiyatları da yüz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ayrıca Tarım Kredi marketlere Renax markasının bulaşık kapsülleri de gelmiş. Gördüğünüz gibi içerisinde otuz üç adet var. Fiyatı da yüz otuz dokuz lira doksan kuruş. Hemen şöyle yan tarafında da Asperox markasının tableti var. Bu da otuz kapsülmüş ve fiyatı yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Burada ise Unibaby markasının bebek kolonyaları var. Bunlar da yüz elli mililitre sanırım. Fiyatları da otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle Parex markasının buzdolabı poşetleri de indirime girmiş. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Bu şekilde dört al üç öde kampanyasıymış. Her birinde yirmi adet var. Ve fiyatları da otuz dört lira doksan kuruşa inmiş. Tarım Kredi Elis markasının peçeteleri de indirime girmiş. İçerisinde yüz adet var ve fiyatları on dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada ise bezelye konserveleri var. Yine tabii ki Tarım Kredi markasının. Şöyle bakalım kaç grammış? altı yüz yetmiş gram. Fiyatları da otuz üç lira elli kuruşa inmiş. Bakliyatlara baktığımız zaman Osmancık pirinçte bir indirim görüyoruz. O da şöyle iki buçuk kilogram. Fiyatı yüz on altı lira doksan kuruşa inmiş. Hemen şöyle patates ve soğan fiyatlarına da bakalım. Soğanın kilogram fiyatı on lira doksan kuruş. Patatesin de kilogram fiyatı Tarım Kredi marketlerde on lira doksan kuruş. Tarım Kredi markasının kremaları da indirime girmiş. Bunlar da şöyle yüzde on sekiz yağlı kremalar. iki yüz mililitre fiyatları yirmi beş liraya inmiş. Burada ise eski kaşar peyniri var. Şöyle bakalım üç yüz elli gramlık fiyatı da yüz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Hemen şöyle üst tarafta da Erzincan tulum peynirleri indirimde. Bunların fiyatı da yüz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle üst tarafta da Sütaş markasının dilimli tost peynirleri var. altmış grammış ve fiyatları on dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Yoğurtlara baktığımız zaman Tarım Kredi markasının yarım yağlı yoğurdunda bir indirim görüyoruz. O da şöyle iki buçuk kilogram. Kaymaksız bir yoğurt, fiyatı da altmış dokuz lira elli kuruşa inmiş. Hemen şöyle üst tarafta da Tarsüt markasının tam yağlı tost peynirleri var. Bunlar da yedi yüz grammış ve fiyatları yüz otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve yine Tarsüt markasının bir peyniri indirimde. Bu da şöyle tam yağlı kaşar peyniri. dört yüz grammış ve fiyatı da doksan beş liraya inmiş. Burada ise Sütaş markasının süzme peynirleri var. Şöyle bunlar da dokuz yüz gram. Bunların da fiyatı yüz otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ayrıca Tarsüt markasının bir kilogramlık kaşar peynirleri de indirime girmiş. Bunlar da şöyle tam yağlı kaşar peynirleri. Fiyatları da iki yüz on beş liraya inmiş.
Burada ise yine aynı markanın tereyağları var. Şöyle. Bunlar da yine bir kilogram. Fiyatlardan iki yüz altmış dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Duranlar markasının yarım yağlı taze beyaz peynirleri var. Bakalım bunlardan altı yüz elli grammış. Fiyatları da yüz beş liraya inmiş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.